Aşağıda ölçüleri verilen dikdörtgen şeklindeki kağıttan her biri eş kare olacak şekilde parçalar kesilecektir. Bu kesme işlemi sonunda en az kaç kağıt elde edilir? Şimdi öncelikle sorumuz ekok sorusu mu EBOB sorusu mu ona karar vermemiz lazım. Baktığımızda bütünden parçaya gidiyoruz. Yani dikdörtgen parçadan eş kareler oluşturmamız isteniyor. O zaman bu durumda EBOB diyoruz. yüz kırk dört ve yüz sekiz sayıların en büyük ortak bölenini hemen algoritma yardımıyla bulalım. yüz kırk dört ve yüz sekiz, en küçük asal sayı iki ile bölmeye başlayalım. elli dört, yetmiş iki. İkisini de aynı anda bölüyorsa daire içerisine alıyorum. Devam ediyorum. ikiye böldüm yirmi yedi. ikiye böldüm otuz altı. Buradaki ikiyi de alıyorum. ikiye bölüyorum on sekiz, bölemedim. yirmi yedi. ikiye bölüyorum dokuza yirmi yedi. Almadım çünkü her ikisini de bölmedi. üçe bölüyorum üç, dokuz, ikisini de böldü. üçe bölüyorum bir, üç, üçe bölüyorum bir. Buradaki üçü de aldıktan sonra bu işaretlediğim sayıların her birini çarpıyorum. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üçten benim en büyük ortak bölenim buradan dört kere dokuzdan otuz altı santimetre olması gerekiyor. Demek ki bir karemin kenarı ne kadar olabiliyormuş? otuz altı santimetre olabiliyor. Bunu bulmanın kısa yolu, bundan kaç tane elde edilirim bulmanın yolu tüm alan bölü bir tane karenin alanı diyebiliriz. Tüm alan yüz kırk dört çarpı yüz sekiz, kısa kenar çarpı uzun kenardır. Karenin de kenarı otuz altı çarpı otuz altıdır. yüz kırk dördün içinde otuz altı dört kere vardır. yüz sekizin içerisinde otuz altı ise üç defa vardır. E buradan dört kere üçten demek ki en az on iki tane kağıt elde edebiliriz.